Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kaza Simulator oynuyoruz. Yani kaza yapacağız. Oyunun ismi köşede yazıyor. Turbo Dismount, isteyen indirebilir. Ben oyuna göz attım, güzel gibi. Böyle karakteri seçiyorsunuz. Buradan karakter seçiyorsunuz. Şu şişman beyi seçeyim bakalım. Tövbe estağfurullah. Bu, bu var. Bu on numaraymış ya. Bu dümdüz gitsin bakalım. Azıcık bir gaz verelim. Gaz az verelim çünkü o kadar da hızlandırılmıyor var zaten. Bu bir, bu iki. Ya Allah ya bismillah. Da, da, dayı. Dayı öldün dayı. Aha, arabada gitti, masraf çoğaldı. Dayı orada gitti, araba burada gitti. Evet. Şimdi birazcık hız, hız yapacağım. Bu iyi gibi. Ya Allah ya Bismillah, Allahu Ekber. Bu, bu sefer arabada Abo adamın kafatası falan her yere gitti. Araba nasıl öyle durdu ya? Şu dayıyı ben bir değiştireyim. Şuna bir geçelim bakalım. Sen şöyle güzel bir pozisyonda dur bakalım. Sen orada güvende gibisin ya. Şu kadar gaz vereyim, hadi sen tutun. Allahu Ekber, Allahu Aa. Araba gene mi düz duracak? Ha, tamam iyi. Bu sefer araba sağlam kalmadı. Güzel ya. Yalnız araba da dandikmiş. Bu sefer dayı sen bir öne bin. Sen yerine bir otur. Tövbe. Ha, sen oraya bir otur. Şöyle gaz birazcık basalım. Sen öleceksin zaten nasıl olsa. Allah rahmet eylesin.
Dayı. Abo. Dayı öldü. Evet, yirmi skor. Dayı birazcık pestili. Pestili çıktı dayının. Arabayı değiştirelim. Ee, hadi sen bir koltukla git hadi. Hadi bakalım son gaz. Bas gaza bas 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 bas. Koltuk da bu kadar basıyor işte. Hadi bakalım. Koltuğu bu kadar basıyorsa şöyle hızlı bir araba seçelim. Polis arabası. Evet, hem de son gaza getirdim. Dayı sen birazcık hızlı. Bize ön düşerse bu adam Allah rahmet eylesin artık. Uy. Dayının bacağı kafası orada kalmış dayının. Arkadaşlar birazcık ölüm. Görüyorsunuz. Ee, biraz da traktör hadi. Hadi bir traktörle deneyelim şunu. Dayı sen bir şöyle en öne. Hadi bakalım traktörle bas o kadar. Hey maşallah. Allahu Ekber. Dayı selam nasıl okutalım? Uy. Tam skora denk geldi gene. Hadi. Bir dakika. Son gaz yapacağım ben bunu. Yok la o kadar da değil la. Son gaza getirmem lazım. Hadi bakalım böyle deneyelim hadi. Uçuyorsun. Ondan sonra yere kapaklarını biliyorsun. Bu sefer çok hızlı değildik. Başka bir araba seçelim.
Nasıl bir araba seçebiliriz? Bandit. İki tane T ile. Dayı sen şöyle bir tehlikeli yere geç. Öf. Aşırı hızlı gidecek yalnız. Dayı öleceğim. Dayı öleceğim dayı. Dayı öleceğim dayı sen. Dayı ben sana demedim öleceğim diye. Ben demedim öleceğim diye. Beni dinlemiyorsun ki sen. Dayı başka nasıl duruyorsun sen? Dayı tövbe tövbe götün yanacak şimdi. Hadi bakalım bir o kadar daha az verdim. Dayı ölüyorsun. Pat. Arabaya bir şey olmaz ya la. Evet. Araba değiştiriyoruz. Hadi sen bir de motorla git hadi. Motor iyidir. Yani sen motor yanlıştır. Heh, tamam bak böyle dur. Uy dayı Allah rahmet eylesin. E, dayı geri motora oturdu. Uy. Dayı motora bir şey olmaz değil mi? Tamam bir şey olmaz motora. <laughs> Dayı sen birazcık. Heh tamam bak öyle dur. Son gazı verdim yalnız. Dayı ölüyorsun. Ha işte motora motor kırıldı diye. Ben buna kaç para verdim senin haberin var mı? Dur hadi bir de motorla Şişko abimizi deneyek. Şişko abimizi deniyoruz. Abi sen yanlış sürüyorsun ya. Yok orada değil. Bu iyi ya. Tamam sana bu yeter zaten. Allah rahmet eylesin sen öleceksin. Ha işte motor. Motoru niye korumuyorsun ya? Allah Allah. Olan motor oldu. Ya yok senden hiç yok.
Yani bir çocuk adam. Çocuk adam sen böyle dur. Tamam sen böyle yardır. Allah rahmet eylesin. Mezardaşın kırmızı mı olsun mavi mi? Uy. Motor ya. Motorun parçası çıktı. İnsan motoru korur ya. Ayıp ayıp. Dur bakalım sen şöyle. Sen şöyle şununla git ya. Tam da yerinde oturuyorsun ya. Tamam. Bu ne la? Çocuk adam. <laughs> Daha da gidiyor. <laughs> Garip bir şey ya. Yok ya ben bunu sevmedim. Bununla gitsen. Yanlış yerde duruyorsun bak sen. Burası da yanlış yer. E bak tam burası. Ver. Ver yani. Eee. Bu uçuyor. Nerede arabaya bir şey olmasın. Abo dağıldı. Araba dağıldı ya. Oldu mu şimdi? Son birkaç tane daha şey deneyeceğim. Ondan sonra bir de kapatırız. Tank deneyelim bakalım. Tank kaç basarsa. Hı, tank yine iyi hızlı gidiyormuş ya. Yalnız o tank bunun üstüne düşerse. Hadi be, onun üstüne düşmesi lazım tankın. Tank onun üstüne düşseydi adam ölmüştü zaten. Dur bir dakika, ben o rampayı bir değiştireyim. Ne koyabiliriz şimdi oraya? Oraya da turbo koyalım. Tamam. Sen şimdi bizim şu motorla bir gitsen mi acaba? Hadi sen bizim motorla git.
Şunu ben kullandım, dur öbürü. Bak bu zayıf kadın galiba bu. Aha, bak bu çok güzel. Tamam, Allah rahmet eylesin. Son gaz. Uy. Uy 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 uy. Abla emin. Motora bir şey oldu da. Hey, motoru niye korumuyoruz anlamıyorum ya. Motor çok pahalı. Allah şimdi sen şöyle mi gitsen şöyle mi gitsen? Öyle direksiyonu bana bırak. Niye gitmedin sen? Şöyle şöyle hop pat. Ablanın pestili çıktı la. Abla öldün mü? Abla sen bir de şu bunlar paralı. Sen nereye gidebilirsin şimdi abla? Hızlı bir araç olması lazım. Şu ya. Abo abla sen öldün galiba. Abla yanlış yere koyduk ya. Doğru yere koysak daha fazla ölecekti abla. Bak ablayı böyle koyacaktık. Tamam, bu da idare eder. Abla öleceksin sen galiba. Uy. Abla. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı ve de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.